Ayının son çarşamba günü namazı. on üç Eylül çarşamba önümüzdeki. Her sene üç yüz yirmi bin bela gökten yere nazil olur. Bunların hepsi de Safer ayının son çarşambasına vakı olur. Bu yüzden o gün senenin günü en çetin geçen günü olur. O gün her kim dört rekat namaz kılarsa, günün namazı bu. Bunu da işraktan hemen sonra kılarsak, günün yarılanmasına bırakmasak çok çok iyi olur. Yani zaten yirmi dakika sonra güneş doğduktan işrak vakti giriyor. Bu namazda her rekatta Fatiha'dan sonra on yedi Kevser suresi. İnne ataynâkel Kevser. Dört rekatın dördünü de on yedi kere Kevser suresi. Esas en mühim namaz bu şimdi. Günü. Beş kere İhlas suresi Kulüvallah. Birer kere Felak Nas suresi. Bir Felak bir Nas. Dördünde de aynı. on yedi Kevser, beş İhlas, bir Felak bir Nas. Sonra yedi istiğfar, sonra ellerini kaldırılacak. Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün selamatlar okunacak. Euzu besmele, selamun aleyküm, ketebe rabbukum ala nefsi rahmeden başlıyor. Bu ayetler okunacak. Namaz, dört rekat namaz bittikten sonra Allah-u Teala'nın keremiyle onu o gün yağan bütün belalardan Allah muhafaza eder ve o günden itibaren bir dahaki senenin tamamına kadar çevresinde bir bela dolaşmaz.